Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm ve ben bu yüzden hazırlandım. Öyle ahım şahım bir şey yapmadım. Normal bildiğiniz <laughs> maşamı, azıcık da makyaj yaptım. Şimdi Nilhan'ı da süsledim. Nilhan Hanım, çıkmak ister misin? O kendini dağıttı bile ama. <laughs> Nilhan Hanım da böyle cicisini giydi. Evet ama saçlarını dağıtmışsın. Şimdi arkadaşlar Hakan'ın gelmesini bekliyoruz. Yemek yiyeceğiz. Sonrasında neler yapıyoruz bilmiyorum. Sabahtan tülle gelince kargo beklemiyordum. Sonra bu hediyeyle. <laughs> Kapım çalındı, kargonuz var dendi. Allah Allah dedim, kim ki? Hani kim bana bir şey gönderir? Sonrasında annem göndermiş. Buradan ona tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çok beğendim hediyesini. Size de göstermek istedim. İyi ki doğurdun diyorum ben de. Ne?
İki YouTuber'ın Aziz sonu.
İkinci kim? <laughs> Ben onu saymadım. Evet.
Çabuk sıkıldım ben ya.
Evet, sen çabuk vazgeçtin.
Evet.
Tak yavrum, aşkımın tam <laughs> ortasına tak.
Şöyle çek.
Aşkım.
Diğer YouTuber arkadaşım da.
İki de
Bir şarkı açar mısın?
Yazsan takip etmiyor.
Nihan.
Direkt sokayım mı bunları? Salona götürelim de orada üfleyeceğim.
Nihan.
Salonda üfleyeceğim. Bunu nereye takayım?
Gel bırak.
O kadar şekil bozukluğu bende.
Haberim yokmuş gibi davran.
Yok canım, daha neler.
Var mı?
Hey.
Reyhan'ın 35. yaş doğum günü.
30.
Hoş geldin 35.
Hadi gelin.
Hadi böyle gelmeyelim mi pastayla?
Fark etmez.
Şöyle otururken buradan
Pastayla gel.
Lambayı kapatayım mı?
gir şimdi.
Çaydanlık şakası yapayım mı pastayla?
Hadi lan, ne yapıyorsak yapalım.
Yakıyorum.
Hadi. Ya.
Yakıyorum.
Dur, dur lambayı kapatayım mı?
Hayır, o kadar da değil.
Elini yakma da.
Şu köşeyi seçtim kendime.
YouTuber Reho. İstiyorsanız maskelerimizi takalım. Sosyal mesafeyi koruyoruz şeyiyle.
Hayır tabii ki de.
Aa! Miloş.
Aa. Nihan nasıl korktu?
Aa!
<laughs>
Korktun mu Miloş?
Hadi şu başa koy aşkım.
Aa!
Şu başa.
Pasta gelirken
Mum söndü.
Koy koy, bir şey olmaz.
çekmeyeceğiz miydi?
Ha?
Pasta gelirken.
Koy aşkım oraya.
Koy koy.
Ben bıçağımla üflerim. 30 yaşındayım ya.
Sen mi üfleyeceksin? Gel. Gel.
Amma salladım.
Üfle.
E siz de gelin.
Üfle.
O çeker.
Üfle.
<laughs> Bana bak, o çeker.
Üfle. Hadi İlhan.
Ben güzel çıkayım. 30 yaşındayım.
Aynen.
Oturayım ben.
Reho'nun 35. yaşı.
Evet.
Ben de şu taraftan geçeyim.
Hayır ya.
35. yaş etkinliğimizde.
Nasıl çıkıyorum baksana bir. Şuram iyi. <laughs> Görünmez.
Hadi.
İyi iyi. Bir şey.
Ben şu üfleyesiye maytap söndü.
Hadi İlhan.
35. yaş etkinliğimize hoş geldiniz.
Hadi.
Evet.
Dilek tut.
Size güzel dileklerimi <laughs> sunuyorum. 30 yaş anısına. Ve bugün benim için çok üzüntülü bir gün.
30 çok kötü ya.
Gerçekten çok kötü bir yaşmış.
Yıkım.
Girince anlayacaksın Zeynep'ciğim. Aramızda bir sen bir insan.
Çöküyorsun.
Aynen.
Evet.
Bak ben eskiden böyle miydim? Ne olduysa 30'dan sonra oldu.
Ne güzel teselli veriyorsun.
Susana ya.
Benim gibi olacaksın.
<laughs> Bugün ben de böyle ölmem demiyor.
Hadi dilek tut hadi.
<laughs> Hadi ben dilek tutuyorum. Evet, kızımla üfleyeceğiz biz.
1, 2, hadi üfle.
Mutlu yıllar.
Evet. İyi ki doğdum ben. Öp hadi beni.
Öp anneyi bir.
Anne 35'e girdi.
30. Evet, pastam ve ben. <laughs> Görgüsüz gibi. Ay hadi yiyelim ya, boş verin. Tamam, ben onları düzenleyeceğim. Mutfağa gidiyorsun.
Pastayı da böyle bak kesmeden de çek. Mumları yakalım böyle çek ya da.
Hadi. Aynen. Doğru dedin kız.
Ne?
Sen çekil, ben halledeceğim. <laughs> Anladım Zeynep'i.
Aa. Ver babacığım elini gel.
Yaş 35 yolun yarısı.
Gel.
Neyse 35 değil 30.
Gel.
Evet, pastalarımızı da koyduk.
Ha.
Zeynep Hatun bunları tabaklarımıza koydu. Ben de çayları koydum.
Aa, ne ya?
Şimdi party time. <laughs> Merhaba tekrardan.
Gel gel bak.
Biz şimdi yola çıktık. Bugün günlerden cumartesi. Nevşehir'e doğru gidiyoruz galiba. Birden karar verdik. Hakan da bir şey söylemedi. Hazırlanın gidelim dedi. Öyle olunca da nereye demedik. Nilhan'ı sıkı giydir, kendini de sıkı giyin dedi. Şimdi benzinlikteyiz. Durduk, benzin alıyoruz.
Nilhan Hanım da burada emziğiyle. Nilhan Hanım çok usluydu biraz önceye kadar. Şimdi Nevşehir'e doğru gidiyoruz. Efendim, mutlu musun? Mutlu musun? Dün gece de ders çalıştım. O yüzden geç yattım. Sabah da erken kalktım. Böyle bir uykusuzluk var.
Anneye bak baba.
Nilhan, merhaba.
Tamam tamam.
Ne oldu? Gel, hadi gelin.
Tamam hadi gel.
Bekliyorum sizi. Hadi gelin.
Birlikte ben çekebilirim. Siz geçin ikiniz.
Hadi bakalım, ilerleyelim. Ay, her yere nazar boncuğu koymuşlar Nilhan.
Aa Niloş.
Gördün mü?
Aferin. Yakala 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 yakala.
Aa, güvercinlere bak. Bak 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 bak. Oo.
Oo.
Ay, parmağımı koymuşum ben de diyorum.
Öf. Öf.
Oo. Oley. Keşke, ay selfie çubuğumu getirmişim. Keşke getireydim.
Aa.
Ay.
Aa.
Evet, burası Uçhisar. Şu an burada peri bacaları başlıyor. Çok güzel. Ben buraya tabii ki kaçıncıya geliyorum. <laughs> Bakın şöyle fotoğraf çekmek için yerler yapmışlar. Nilhan Hanım çok ürkekleşti. Onlar babasıyla gidiyorlar. Evet. Şuraya bir nazar ağacı koymuşlar. Şöyle size göstereyim. Bugün hava da güzel.
Tavuk gelemez annem.
Tamam hadi gel gidelim.
Bakın burada böyle adak ağaçları var galiba. Süslemişler. Maske bile asmışlar. <laughs> Çok güzel yerler. Gelmediyseniz mutlaka, yani pandemiden sonra diyeyim artık, gelebilirsiniz. Burada her yeri süslemişler.
Gidiyoruz işte.
<laughs> Tükürüyormuş. <laughs>
Bak Nilhan bak.
Deveyi gördün mü anneciğim? Bak sana yakından deve gösteriyoruz. Evet, şimdi Avanos'a geldik. Burası Avanos. Kızılırmak'ın kenarına gidecek miyiz? <laughs> Konuşamadım maskeden. Evet, Nilhan için ördek mi kaz mı neyse onların yanına gideceğiz. Avanos'un. Avanos'un Kızılırmağı. <laughs> Bakın burada evler böyle genellikle taştan, sarı sarı taşlardan yapıyorlar. Genelinin mimarisi bu şekilde. Bakın gene bir taş.
Şeker şey.
<laughs> Allah aşkına bakın gene aynı şekilde. Hep taştan evler var.
Evet, şimdi Avanos'a geldik.
Hop.
Yavaş anneciğim. Kızılırmak'a doğru ilerliyoruz. Şu Mado da güzel oluyor ha. Bir kere gelmiştik ya. O gündü galiba gene geçen biraz önce bahsettiğimiz gün. Nasıl yağmur yağıyordu.
Köprüden nasıl geçiliyor?
Bu da sallanan köprü.
Aa, Nilhan.
Geçeriz. Hey, karşıdan alacağız.
Tel örgüleri kaldırmışlar mı?
Tel örgü mü vardı?
Evet.
Hiç hatırlamıyorum.
Önüne bak.
Ay, şuraya gitseydik keşke. Neyse tamam hadi. Hoppa.
Gel. Nilhan oradan düşer.
Hoppa. Aferin kızıma.
Aa,
Evet, Kızılırmak'a geldik.
burayı kapatmışlar.
Gördün mü anneciğim? Bakın burası sallanan köprü.
Buraya bir şey yapacaklar.
Sanki biraz daha sağlamlaştırmışlar. En son geçtiğimizde bayağı <laughs> fenaydı.
Ne?
Evet. Burası da bu şekilde. Herkes burada maşallah. Biz de dahil. <laughs> Orayı niye kapamışlar ki? Önceden oradan bayağı ilerleniyordu. Irmağın kenarından.
Bir şey yapacak. Dur. Heh, şöyle.
Olabilir. Düşersin annem, Allah korusun.
Gel gezelim. Gel gezeceğiz.
Evet arkadaşlar, şurası cami. Gene bakın sarı taştan yapılmış. O tarafa çok gitmesek mi ya? İnsanlar çok var orada.
Çok var işte.
Çok güzel buralar. Bakın burada şöyle göstereyim size de.
Ver elini.
Şöyle küçük küçük kayıklar var. Onlarla gezebiliyorlar. Hiç binmedik ona. Bakın şu siyah olan hareket etti. Yakınlaştırayım azıcık. Yavaş yavaş dönüyor şu an.
Nilhan. <laughs> Nasıl? Nilhan'ı bırak da yürüsün ya. Nasıl eğlenecek mi bakalım. Aralardan tut ama Allah korusun. Yapmadı mı? Çok güzel. Köprü şu an acayip sallanıyor.
Ben iki tarafa da veriyorum.
Evet, şimdi köprüden geçtik. Şuralarda park yeri vardı ama. Ah, şurası galiba. Arkadaşlar o kadar kalabalık ki anlatamam. Köprüden geçtikten sonra <laughs> geri döndük, hemen arabaya bindik. Ondan sonra şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum ama herkes buraya akın etmiş bugün. Havada güzel olunca hele arabanın içi cehennem gibi. Dışarısı da böyle hafif serin ama montla terletiyor, öyle diyeyim size. Bakalım buradan sonra nereye gideceğiz? Nilhan da çok mutlu oldu ama hep gezmek istiyor. <laughs> Anneciğim onu veremem, yere düşmüş. Bir el sallasana. Nereye gittin sen? Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Sabiha bir. Nereye gidiyorsun? Sabiha bir. Sabi. Saçlarım bozulmuş hep. Evet, saçlarım bozulmuş. Evet. No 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 desene be. No no. <laughs> No no. Diyorum ya, Türkçe'ye söktük. İngilizcemiz eksik kaldı.
Evet, biz eve geldik ve birkaç parça bir şey aldım. Size onları göstereyim. Sonrasında artık bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum. Niye bunu şimdiden söylediğimi bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle Nilhan'ın hiç kotu yoktu, pantolonu. Bir bunu aldık. Diğeri nerede bilmiyorum. Bir tane daha pantolon aldım. Sonrasında önleri leke olduğu için bütün kıyafetlerinin şöyle siyah iki tane body aldım. Şu biraz daha süslü püslü. Şöyle göstereyim. Benim hoşuma gitti. Kendime de Defacto'dan şöyle 3 tane tişört aldım. Bir de arkadaşlar benim önceden Zara'dan parfümlerim vardı. Onların kokuları belki de aynı fabrika, bilmiyorum. Bunda Defacto yazıyor. Şişeler bile aynı. Bir de böyle parfüm aldım. Bu parfümün iki tanesi de yani bir alana bir bedavaydı. 70 liraydı. Nilhan'a aldıklarım ne kadarmış? Bunlara da bakayım hemen. Şu 30 liraymış. Süslü püslü dediğim. Kotu bu da 30 liraymış. En ucuz şu siyah body'ydi. O da 13 liraymış. Bunları şimdi makineye atacağım. Diğer aldığım kot da galiba 40 liraydı. İnşallah sizin için de keyifli bir video olmuştur. Bizi gene dışarısı çarptığı için bayağı yorgunuz. Şimdi geldik, yemeğimizi yedik. Dışarıda yemek yemedik. Çayımızı demledik. Çayımızı içeceğiz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.